Evet, herkese merhabalar dostlar. Bugün ne yapıyoruz? Süper FNAF oynuyoruz. Süper FNAF. Oyun çok aşırı eğlenceli. Hemen başlayalım. Kontrolcüleri biliyorum zaten. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Şu anda ilk defa bilgisayardan video çektiğim için çok heyecanlandım birden de. Bu arada yanımda kardeşim var. Merhaba de.
Merhaba.
Gel lan yanıma.
Niye?
Duyulmaz öyle. Evet, yanımda kardeşim de var.
Selamünaleyküm.
Kendisi gelmek istedi. Kanalda var. 200 abone olacak yakında. Evet, Süper FNAF. Çok eğlenceli bir oyun kendisi. Oynamak isteyenler için linkini de bırakabilirim. Yani bilgisayardan oynanıyor bu oyun. Mobil versiyonu var ama oynamak çok zor. Yani oynanmıyor neredeyse. Ben denedim.
Arkadaşlar, yani abimin kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet. Evet, yapma, tamam. Evet, hadi gidelim.
Dur ben bir tuvalete gidip geliyorum.
Evet, şu anda biz Bonnie'yiz. Bonnie, Bonnie. Bakın Bonnie size bir şey diyecek. Arkadaşlar, kanala abone olun. Bakalım görelim. AD ile onun yanına git. O kişinin kim olduğunu biliyor musunuz? Willy Mefton. Çok yararlı bir bilgi değil mi? Koş Bonnie koş. Aferin benim evladım. Foxy'nin yeri orası. Arkadaşlar başka FNAF oyunu oynamamı isterseniz de yorumlara yazabilirsiniz. Şey gelebilir yani. Yeni bir FNAF oyunu bilgisayardan oynayabilirim. Tabii ki siz isterseniz. Şu anda buraya geldik. Bakın Bonnie'nin suratına bakın şimdi. Bak. Burada ben bu oyunu çok beğendim yani. Bak. Bak buradan bakacak. Bakın suratını görün şimdi siz de. Bir dakika, sesini birazcık açayım. Şu tipe bak lan. Bak lan oğlum. Heh, şunun tipine bak. Çok tatlı değil mi? Şu anda anıları depreşiyor. Bunun içinde Ricky miydi, Richie miydi? Onun ruhu var çünkü. Evet yani. Şu anda Fredbear's Family Dine ne diyorum abi? 85 yılındaymışız. Şu anda Richie, oğlum Richie diyorum ikide bir. Bunun adı Ricky ya. Evet, kardeşim de geldi. Hoş geldin.
Evet. Bu oyunu ben çok beğenerek oynadığım için size de bunu göstermeye karar verdim yani. Bu arada bu neydi lan? Bu Bonnie'nin doğum günüydü galiba ya da Golden Freddy'nin içindeki Cassidy miydi? Cassidy'nin ruhuydu galiba.
Ay.
Burada Fred, bu Foxy'ye dönüşüyordu. Ya arkadaki de Freddy'ye, aha bu Freddy'ye dönüşüyordu.
Bu da Bonnie mi?
Şu anda benim oynattığım karakter Bonnie'ye dönüşüyor. Evet. Merhaba Fredbear. Evet arkadaşlar. Bu oyunu ben çok beğendiğim için sizinle oynamaya karar verdim yani. Kardeşim de şu anda yanımda hem bir oyun oynuyor hem de. Evet tamam, geçelim abi. Geçelim geçelim.
Şuna bak.
Ben ne yapacağım? O ne lan tabii. Ne yapacağımı bildiğim için konuşmaları atlatıyorum. Şeymiş, Spring Bonnie gelmiş. Evet. Şu anda öldürdükleri bütün çocuklar burada. Estağfurullah da zaten. Bunun adı ne? William Afton abi.
Ya şu morlu yerlerinden de görüyoruz.
Şuna bak, anlaşılıyor ki zaten. Çocuklara şeker verme şakasıyla kaçırıyordu. Şöyle bir gidelim bakalım. It's him.
Oğlum ya.
Bu o. Bu o dedi değil mi? Öyle bir. Evet, kapattı o kapıyı. Gidelim biz de.
Arkadaşlar bu videoda sadece diyeceğim. Eğer abimin bilgisayarındaki gibi video çekmemi istiyorsanız, yani abi, benim de bilgisayarım var ama çok kasıyor. Ondan fnaf 2 çekmemi istiyorsanız benim kanalıma abone olun. Benim kanalımın ismini de koy. Tamam mı?
Onu yorumlarda sabitlerim. Ona bakarsınız. Evet, konuşma sahnesi. Ben ara sahneleri geçen bir adamım ve ben ara sahneleri beğenmem. Sevmiyorum.
Oha. <laughs>
Evet, kardeşim yanında bir oyun oynuyor da ben de bilmem ne. Evet, şimdi birazdan Bonnie ile, aha bu şahıs ile şeye gideceğiz. Foxy'nin yanına gideceğiz. Foxy ile konuşacağız. Foxy ile sohbetler, muhabbetler edeceğiz. Bu güzel. Ama bu video uzun olacağı için birazcık devamının gelmesini de isterseniz tabii ki de isterseniz ben sizi biliyorum. İsterseniz de zaten şey yapacağız. Geç abi, geç geç geç.
Oğlum ya. Zaten yapalım.
Geç geç abi. Hiç uğraşamam şu anda ara sahnelerle. Chica da konuşuyordu da şimdi konuşmayı istemiyorum demek ki. Ya. Evet, şimdi Bonnie'ye geçiyoruz. Geçiyoruz. Evet, geç. Koş. Bonnie koş aslanım. Koş aslanım. Koş aslanım benim. Koş ev. Koş. Koş tonguç evladım benim. <laughs> Evet, şimdi Foxy'nin yanına gidiyoruz. Mi ay gidiyor.
Yok.
Selamünaleyküm Foxy efendi. Uyuyor mu burada? Oo, burada şarkı da dinliyor. Şuna bakın, şurada hoparlörleri bile var. Evet, hadi hadi. Şu anda şunu geçmek için. Bu arada ben laptop'tan şey yapıyorum şu anda. Oynuyorum.
Oyuncu bilgisayar değil arkadaşlar.
Evet, oyuncu bilgisayarı olsa klavyeden manyak sesler geliyor. Evet, göre. He, şimdi yarın olacak ve ben de bu videoyu bitireyim mi? Yok. Daha yeni başladım.
Yok. Bonnie'nin o güvenlik odasından baktığı yerde bitir bence.
Onu baktık çok da. Evet, şu anda sabah oldu. Sabah oldu arkadaşlar.
O zaman çıkanın fotoğraf çektiği yeri yap. Orada bitir.
Bakacağız şu anda.
Oha! <laughs>
Evet, şimdi Freddy veya Foxy olacaktık. Aa yok, Bonnie olacaktık tekrar. Arkadaşlar bakın, ben bu oyunu çok beğeniyorum.
Abi bu ne?
Çok güzel bir oyun yani. Size de tavsiye ederim yani. Evet, Chica'mız da konuşuyor.
Oha, 13.000 para.
Abi Freddy bir yere gidiyor. Tekrar geliyor.
Ama bak şimdi sıcak sos yiyeceğim.
He, anahtar bıraktı. Şimdi onu alacağız biz, anahtarı.
Bak sıcak sos yiyeceğim. Yedim.
Mutfağa gidecek şimdi. Gideceğiz yani. Hadi abi. Bunun da kitchen'a gideceğiz. Kitchen. Abi siz konuşana kadar sabah olacak. Tamam. Aldık şimdi envanterimizi. Kitchen'a gideceğiz şimdi. Kitchen.
Oğlum niye hiç gelmiyor ha envanterime?
Ya şu Bonnie'nin tipine hayranım ya. Çok güzel bir tipi var yani.
Arkadaşlar bu arada en sevdiğimiz şey
FNAF karakterlerini yorumlara yazın.
evet. Springtrap'ı FNAF 4, FNAF 6'dan da yazabilirsiniz.
Yes.
İstediğiniz FNAF'tan yazabilirsiniz. Oha şuna bak. <laughs> Şuna bak bize.
O. Arkadaşlar kardeşim şu anda yangınlı bir tane oyun oynuyor.
Çok garip şey. Puppet! Puppet! Seni hiç sevmiyorum Puppet. Bunu bilmeni istiyorum Puppet.
Konuşması Puppet'ın çok kötü.
Bak böyle konuşuyor. <laughs> Diye konuşuyor.
Benim yanımda benim yanımda oynadı.
Chica geldi.
Çok kötü konuşuyor.
Şey geldi oğlum, hızlı gelin biraz. Foxy geldi. Abi en iyi şu anda en iyi suratı olan kişi ne biliyor musun? Önden görüşlü. Aha da bu eleman.
Boynu.
Bu. Çok tatlı ve komik gözüküyor. Bu mala benziyor bence. Bakın. Diye konuşuyor. Bir de onun çenesini dinliyor böyle. He diye konuşuyor.
Şu an kulaklıktan ses geliyor mu sana?
Hayır, kulaklığı çıkar.
Ha, çıkartmış mı?
Evet, buradan böyle maymun gözüküyor. Hem ağlıyor hem bir şeyler yapıyor.
Ya
Kitchen'a geldik. Tamam.
arkadaşlar yanlış anlamayın, o bir isim. Yani
Kitchen ne biliyor musunuz? Mutfak. Chica'nın mutfağı. Burada bizi ya pizza yapıyor ya da bizi yemek için hazırlanıyor. Bence ikincisi daha mantıklı. Sus. Ya bunun tipi var ya.
ya sen
Sus. Tamam mı?
ya şunun tipi var. <laughs>
Chica'nın suratı maymuna benziyor. Abi.
Maymundan daha beter.
Maymundan daha maymun. C'den değiştiremiyoruz mu avatarlarımızı? C. Chica'ya geçtik. Sonra şimdi Foxy'ye geçip Foxy'nin surat... Allah. Foxy'nin suratına da bakacağım.
Ya şu şeye bak.
Bakın bu koşabiliyor hayvan gibi. Camış gibi. Evet. La bu ne? Bunun tipi de çok güzel.
Ne?
Ne yapacaktık şimdi bilmiyorum. Ya şeye mi gidecektik? Foxy ile bir yere gidecektik değil mi?
Ne diyorsun?
Gidecektik diyorum ya.
Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar daha demin bir oraya bir dıt yaparız biz galiba.
Yapamayız da neden?
Bir şey, bir küfür anlaşılır orası.
He, Chica'yla şeye konuşacağız. Golden Freddy ile konuşacağız. Abi söyleyin size.
Hayır, Freddy ile.
Hayır. Golden Freddy ile. Ve şöyle koş Chica. Koş. Abi. He, şeyi alacaktık. Fotoğraf makinesini alacaktık. Bonnie'yi de buraya getirmiştik. Evet hadi hadi hadi. Chica koş, çok yavaşsın. Chica Chica Chica. Chica birazcık hızlanman gerekiyor.
Koş çıkacak. Çıkacak ne ya? Galiba foto, evet. Envanter open. Tamam. Şeye basıp alayım.
Abi foto. Oha ya!
Ha, fotoğraf makinesiyle William'ı şey yapacağız. Çekeceğiz.
Ya şu William Afton'u hiç sevmiyorum.
Ama benim en sevdiğim karakterlerden birisi William Afton.
Senin de. Hani bu neydi?
Birisi diyorum, birisi. En sevdiklerimden biri. En sevdiğim o demiyor. Allah da seni. Tipsize bak. Evet, Chica'yla William'ı çekeceğiz. Sonra da gideceğim ben. Yani videoyu bitireceğim. Geri kalanını da isterseniz yarın yaparız yani.
Bu sefer Freddy'yi ben oynatırım.
Yok.
Niye?
Çünkü kaplumbağa tren.
Arkadaşlar yarın Freddy'yi ben mi oynatayım yoksa abim mi oynatsın?
Bu benim kanalım sonuçta yani.
Yorumlara yazın.
Evet tamam.
Yorumlara yazın.
Çekiyor musun Çıkacık? Evet. William'ı çekip Puppet'a götüreceğiz. Puppet'a götürünce videoyu bitireyim o zaman. Bu bayağı uzun bir video oldu. Siz sıkılırsınız belki. Evet, William'ı çek. Oo, oymuş diyecek şimdi Chica birazdan.
Hay ben.
Evet, bunun da anıları depreşti. Şu anda ağlıyor.
Kim?
Mr. Bonnie mi?
Bu kim lan?
Bu arada bu karakterler birazcık sıkıntılı konuşuyorlar. Nasıl söyleyeyim mi? Oğlum.
Sıkıntılı konuşuyorlar. Evet. Abim doğru söylüyor.
Sıkıntılı konu. Ne diyecektim şu an? Sıkıntılı konuşuyorlar demeyecektim ama.
Oğlum.
Heh, tamam. Bu karakterler de birazcık sıkıntılı yani. Şimdi oğlum bak benim beynim yanmaya başladı he.
Papit ne? Tövbe.
Yok pipet, tövbe estağfurullah. Oğlum niye herkesin ruhu burada? Tamam, şimdi Puppet'a götürüyorum. Puppet'a götürünce videoyu da bitireceğim. Evet.
Bu oyun çok uzun bir oyun olduğu için
Yani bayağı sıkılırsınız belki, o yüzden.
bayağı uzun video arkadaşlar çünkü.
Neyse, Puppet'a getirdik işte. Hadi videoyu da bitirelim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.